Gene Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ın beşinci bölümü. Oha, ne oluyor lan? Aa, köpek. Ya üf. Kemiğim yok. Bak. Hayır, gitme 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 gitme. Gel sen şuraya. Kapının önünde durabilir misin sen? Evet, oraya yürü. Oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme. Orada ne yapacaksın sen yavrum? Aman gel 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 gel. Nereye gitti bu? Ya hayır ya, gitti. Yani yapacak bir şey yokmuş. Kemik verdik, beslenmedi. Ay, vermedik. Acaba et. Oha oha oha. Oo evet. Gir. Ya gir içeriye. Koş ya da koş koş koş. Canım oha. Köpek Allah.
Çocuğu içine koydum mu o tartılmaz. Öyle mi? He.
Ya ben survival moddaydım. Kapat şunu.
Köpek olmuş.
Hı hı, köpek burada kaldı. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bu muydu yani? Köpek öldü ya. Köpek için o kadar da uğraştık. Buna mı değdi? Ellerim bozuluyor artık.